Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bediüzzaman Said Nursi'nin Muhakemat isimli eserinin 4. mukaddemesini okumaya başlıyoruz. 4. mukaddeme, şöhret insanın malı olmayanı da insana mal eder. Şöyle ki, beşerin seciyelerindendir. Garip veya kıymetli bir şeyi asilzade göstermek için o kıymetli şeylerin cinsiyle müştehil olan zata nispet ve isnat etmektir. Yani sözleri revaç bulmak veya tekzip olunmamak veyahut başka ağraz için zalimane ve istibdat kerane bir milletin netaic efkarını veya mehasine etvarını bir şahısta görüp ondan bilirler. Yani bu beşerin mizacında olan bir husustur. Beşerin seciyelerindendir. Garip veya kıymetli bir şeyi asilzade kıymetli göstermek için o kıymetli şeylerin cinsiyle müştehir olan, o kıymetli şeylerin cinsiyle meşhur olmuş olan, yani o konuda meşhur olmuş olan zatlara o anlattığı konuyu isnat etmek ve ona bağlamak suretiyle o şeyi daha kıymetli hale getirmeye çalışır. Yani sözleri revaç bulmak veya tekzip olunmamak için sözlerinin revaç bulması veyahut da tekzip olunmaması, yalanlanmaması için veyahut da başka maksatlar için haksız olarak bir milletin fikirlerinin neticelerini veyahut da bir millette bulunan güzellikleri tek bir şahısta görmek suretiyle o şahıstan bilir. Özellikle bu tarihi şahsiyetlerde meydana gelmektedir. Bir milletin bütün güzelliklerini, bir milletin zaferini tek bir şahısta biliyorlar. O şahıs olmadığı takdirde, mesela o şahıs olmadığı takdirde bu millet o zaferi kazanamazdı diyorlar. Halbuki o adamın şanındandır o hediye-i müstebidaneyi reddeder. Halbuki o adamın şanından, o adamın büyüklüğünün gereği olarak o haksız hediyeyi, o güzelliklerin, millete ait güzelliklerin ve zaferlerin kendisine atfedilmesini reddetmesi gerekir. O adamın şanındandır o hediye-i müstebidaneyi reddeder. Zira güzel bir sıfat veya ulvi bir sanatla meşhur olan bir adam. Çünkü güzel bir sıfat ve ulvi bir sanatla meşhur olan bir adam, Hüsnü Suri'nin maverasını görmek şanından olan nazarı sanatperverhanesine haksız olarak ona isnat olunan emir arz edilip gösterilir ise, senin desti hattındır denilir ise, o emir sanatın tenasüp ve muvazenesinden naşi olan güzelliğini ihlal ettiği için reddedip iraz ve teberri edecektir. Haşa ve kella diyecektir. Yine o kişi ne yapacak? O sanat eserini, kendisine ait olmayan o sanat eserini kendisine isnat ettikleri zaman veyahut da o sanat eserinde olmayan güzellikle o sanat eserinde var denildiği zaman onun sanattan iyi anlayan bir kişi olduğu için haksız olarak kendine isnat edilen o işi ne yapacak? Reddedecek. Senin desti sanatındır denilir ise, senin el sanatına ait denilir ise o emir, o işin ve o sanatın tenasüp ve muvazenesinden naşi olan güzelliğini ihlal ettiği için o ilave olarak eklenilen o güzellik, isnat edilen o ilave güzellik, o sanat eserindeki tenasübü, orantılılığı, güzelliği ve insicamı bozacağı için insicamıyla ve tenasübüyle husule gelen o sanat eserindeki o güzelliği ilave eklenmek istenen ilave farklı bir şey o güzelliğini bozacağı için, o sanat eserinin güzelliğini bozacağı için, o kişinin de o sanat eserinden çok iyi anladığı için o sanat eserinin arkasındaki güzelliği de arkasındaki insicamı da fark eden bir kişi olacağı için ne yapacaktır? O sanat eserindeki güzelliği karıştıran ilave özelliği reddedecek ve reddedecek ve ondan şey yapacak. Haşa ve kella diyecektir. Bu seciyeye bina ile meşhur kaideye bir şey sabit olsa levazımıyla sabit olur. İstinaden insanlar o şahs-ı meşhurda tahayyülatlarını bir nizam verdirmek için mustardırlar ki çok kuvvet ve azamet ve zeka gibi levazımat-ı harikuladeyi isnat etsinler. Ta o şahsın cümle mensubatına merciiyeti mümkün olabilsin. Yine bu seciyeye bina ile işte beşerin bu özelliğine dayanaraktan bir şey sabit olursa levazımıyla sabit olur. Prensibine de istinaden insanlar o şahs-ı meşhurda tahayyülatlarına bir nizam verdirmek için hayallerini haklı çıkarabilmek için insanlar o şahs-ı meşhurda hayal ettikleri ilave güzellikleri nedeniyle daha olduğundan daha büyük hayal etmeleri nedeniyle o hayallerindeki o güzelliğe o şahsın layık olması için mecbur kalıyorlar. O şahısta mevcut olan kuvvet ve azamet ve zekayı daha daha fazla göstermeye mecbur kalıyorlar.
Daha daha üstün kuvvet, daha daha üstün azamet, büyüklük ve daha daha büyük bir cesamet ve daha daha büyük zekaları o kişiye eklemeye ve isnat etmeye mecbur kalıyorlar. Ta o şahsın cümle mensubatına merciiyeti mümkün olabilsin. Ta böylece o şahsa atfettikleri ilave meziyetlere o şahıs layık olabilsin. Böylece o şahsı büyütüyorlar ki o şahsa atfettikleri, o şahsa ithaf ettikleri üstün meziyetlere o şahıs ne yapabilsin? Layık olabilsin diye o şahsı olduğundan daha büyük göstermeye başlıyorlar. Eğer istersen hayalat-ı acemane içinde perverde olan Rüstem-i Zal'in timsel manevisine bak, gör. Ne ucubedir. Evet. Acemlerin yani İranlıların çok meşhur kahramanlarına bak. Rüstem-i Zal isimli Zaloğlu Rüstem gibi kahramanlarına bak. Zaloğlu Rüstem'e bak. Manevi timsaline bak. Manevi görüntüsüne bak. Gör ne ucubedir. Öyle bir manevi görüntü oluşturmuşlar ki Zaloğlu Rüstem'de. O Zaloğlu Rüstem'in o manevi sanal görüntüsüne, hayali görüntüsüne bak. Ne kadar ucubedir, ne kadar büyük ve ne kadar cesametlidir. Zira şecaatle müştehir olduğundan ve hiç İraniler tazikatından kurtulamayan istibdat sırrıyla ve şöhret kuvvetiyle İranilerin mefahirini gasp ve garat ederek büyüttü. Şimdi burada İranilerin sürekli olarak istibdada maruz kalmışlar. Bütün tarihler boyunca istibdada maruz kaldıklarını Üstad burada bildiriyor. Zira şecaatle müştehir olduğundan bu Zaloğlu Rüstem, Rüstem-i Zal diyor Üstad buna. Zaloğlu Rüstem kahramanlıkla müştehir olduğundan, kahramanlıkla meşhur olduğundan ve hiç İranlılar tazikatlarından kurtulamadıkları istibdat sırrıyla İranlılar hiç istibdada sürekli maruz kaldıkları için burada bir istibdat uyguluyorlar. Nasıl bir istibdat uyguluyorlar? Yani zorlama uyguluyorlar. Nerede zorlama uyguluyorlar? Zaloğlu Rüstem'in şeylerinde, kahramanlıklarında, yiğitliklerinde zorlamayla daha daha büyütüyorlar. Zorlamayla. İstibdat ne demek? Aynı zamanda zulüm demek. Zulüm ne demek? Başkasının hakkında tecavüz demek. Burada ne yapıyorlar? Tüm İran milletine ait kuvvet ve yiğitlikler ve kahramanlıkları istibdad ederek, zulmederek bütün hepsini Zaloğlu Rüstem'de görmek istiyorlar. Evet, bütün o milletin iştihar bulunan yiğitliklerini, şeylerini de hep Zaloğlu Rüstem'e mal etmeye çalışıyorlar. Böylece bir istibdat uyguluyorlar, bir zulüm uyguluyorlar. Hiç İranlılar tazikatından kurtulamayan istibdat sırrıyla ve şöhret kuvvetiyle İranilerin mefahirini gasp ve garat ederek büyüttü.
Evet, bütün İranlıların gurur duydukları şeyleri gasp ve garat ederek Zaloğlu Rüstem gasp ve garat ederek, gasp ederek Zaloğlu Rüstem'in şöhreti, bu İranlılara ait gurur duydukları bütün güzellikleri de Zaloğlu Rüstem'in şöhreti gasp ve garat ederek Zaloğlu Rüstem'i büyüttü. Hayallerde büyüyüp şişti. Yalan yalana mukaddeme olduğu için şu harikulade şecaat, harikulade bir ömür ve dehşetli bir kâmet ve onların levazım ve tevabileri olan çok emirleri toplayıp içinde o hayal hayal nara vurarak ben nevün münhasirun fişşahsım der. Evet. Gulyabani gibi hurafatı arkasına takarak dillerin destanlarında dönüyor, emsaline dahi meydan açıyor. Daha daha ne oldu? Hayallerde büyüdü ve şişti Zaloğlu Rüstem'in timsal manevisi, yani sanal büyüklüğü, hayali cesameti gittikçe büyüdü ve şişti. Yalan yalana mukaddeme olduğu için, bir yalan diğer bir yalanın başlangıcı olduğu için, bir yalan diğer bir yalana yol açtığı için şu harikulade şecaat, Zaloğlu Rüstem'deki harikulade şecaat, kahramanlık neye yol açtı? Harikulade bir ömür sahibi olduğu iddiasına yol açtı ve harikulade dehşetli bir boy ve cesamet sahibi olduğu düşüncesine, hayaline yol açtı ve diğer hasletleri de o millete ait, İranlılara ait diğer hasletleri de, diğer tabiatları da, diğer mizaçları da Zaloğlu Rüstem'e ekledi. Ve çok emirleri, çok işleri Zaloğlu Rüstem böylece kendinde toplayıp içinde o hayal hayal nara vurarak ve böylece o korkutucu o cesametteki o korkunç hayal, korkunç büyüklük nara vurarak, adeta bağırarak ben şahsıma münhasır bir şahıssım. Yani benim gibi insan hiçbir yerde yok. Ben insanüstü bir şeye, özelliklere sahibim. Benim özelliklerim hiç kimsede yok anlamında nevün münhasirün fişşahsım der. Gulyabani gibi hurafatı arkasına takarak Gulyabani gibi bütün hurafeleri de ne yaptı? Arkasına taktı. Dillerin destanlarında dönmeye başladı. Bütün dilden dile destansı bir şekilde dönmeye başladı. Emsaline dahi meydan açar. Böylece bunun benzerlerine de bu tür düşünce tarzı, bu tür hayali kahramanların tekrar üretilmesine de meydan açtı. Bunu birçok seferler görüyoruz. Filmlerde de görüyoruz. Bir tek adam bütün orduya karşı durabiliyor. Her bir milletin böyle kahramanları var. Ey hakikati çıplak görmek isteyen zat. Şimdi bir paragraf yaptı. Ey hakikati çıplak görmek isteyen zat. Yani hakikatin kendisini tam olarak görmek isteyen, hakikati olduğu gibi görmek isteyen zat. Bu mukaddimeye dikkat et. Bu girişe, yani bu dördüncü mukaddimeye dikkat et. Zira hurafatın kapısı bu yerden açılır. Çünkü hurafelerin kapısı buradan açılıyor. Bu düşünce tarzından, yani şöhretin insanın malı olmayanı da insana mal etme kapısından açılıyor. Hurafatın kapısı bu yerden açılır. Ve bab-ı tahkik dahi bunun ile set olur. Yani bab-ı tahkik ne demek? Bilimsel araştırma yöntemleri de böylece kapatılıyor. Bilimsel çalışmaları bu şekilde, böyle bir düşünce tarzı, yani insanın malı olmayanı da insana mal etmesi araştırmacıların da önünü kapatmış oluyor. Mesela bir tarihi şahsiyeti yapmadıkları, kazanmadıkları zaferleri ona mal etmek, bir tarihi bir şahsiyete mal etmek veyahut da koca milletin bütün zaferlerini ona mal ettiğiniz zaman yalancı bir tarih oluşturuluyor ve araştırmacıların da önü kapatılıyor. Artık o öyle büyütülüyor ki o tarihi şahsiyetler öyle büyütülüyor, öyle büyütülüyor ki artık tartışılmaz hale getiriliyor ve araştırmacıların da önü kapatılmış oluyor. Tarih araştırmacıların da önü kapatılmış oluyor. Bab-ı tahkik dahi bunun ile sed olur diyor. Yani şimdi bu Zaloğlu Rüstem'den buraya geçtik. Bilimsel çalışmaların önünün kapatılmasına geçtik. Hem de kıssadan ise ve meylü telakki ile mütekaddiminin esasları üzerine bina ve seleflerin mevrusatında tasarruf ve ziyadeye cesaret şu İstan'da mahvolur. Bu sadece bununla da kalmadı. Mütekaddiminin, yani eski bilim adamlarının yaptıkları, verdikleri eserler, bıraktıkları eserler üzerinde de insanlar artık şey yapamıyor. Yani o bunu yaptı, ben bunun daha iyisini yapayım diye bir gayret içerisine girmeye teşebbüs etmemeye başlıyor. Çünkü o eski bilim adamlarının yaptıkları bire bin katılarak anlatılırsa ve şişirilerek anlatılırsa gelen insanlar, gelen bilim araştırmacıları, yeni insanlar nasıl cesaret edecek de o büyütülen bilim adamlarının yaptıkları işin üzerine ilave bir şey katabilecekler. Neden katamazlar? Çünkü cesaretleri kırılacak.
Çünkü her şey olduğu gibi anlatılmıyor. Kıssadan hisse ve meylüt terakki, yani kıssadan hisse alamıyor insanlar. Meylüt terakkiyi sağlayamıyorlar ve mütekaddiminin esaslar üzerine bina edemiyorlar bir şeyi. Yani eski bilim adamlarının üzerine bir tuğla onlar koymuş, ben de bir tuğla koyayım demiyorlar. Çünkü eski bilim adamlarının, eski mütekaddiminin, eski kelam ilmiyle uğraşan veyahut da başka ilimlerle uğraşan insanların, seleflerin, yani geçmiş insanların eserlerinin üzerine yeni bir eser ekleme cesaretleri olmuyor ve bir çöl meydana geliyor, çorak bir ortam meydana geliyor. Çünkü artık eski anlatılan şeyler bire bin katla anlatılınca, artık realiteden uzaklaşılınca yeni bilim adamları ne yapacaklar? Eski şeylere, eski bilim adamlarının yaptıklarına güvenleri de kalmayacak veyahut da hem güvenleri kalmayacak hem de kuvve-i maneviyeler kırılacak. Onlar şöyle olağanüstü insanlar, biz onlar gibi nasıl yapalım falan gibisinden bir tavır içerisine girecekler. Bakınız nasıl diyor. Hem de kıssadan hisse ve meylüt terakki ile mütekaddiminin esaslar üzerine bina ve seleflerin mevrusatında tasarruf ve ziyadeye cesaret bu şuristan'da mahvolur. Böylece bilimsel bir ortam ortadan kalkıyor. Bir çöl ortamı, verimsiz bir ortam meydana geliyor. Bu verimsiz ortamda ne meyli terakki oluyor, ne kıssadan hisse alınıyor, ne de mütekaddiminin esaslar üzerine, mütekaddiminin bıraktığı eserler üzerine yeni eserler, ne de seleflerin bıraktığı miraslar üzerine yeni ilave miraslar, yeni ilave çalışmalar yapmaya insanlar şey yapmıyorlar artık, yapmıyorlar ve bir verimsiz bir ortam meydana geliyor. Bu şuristan'da her şey mahvoluyor. Onun için her şeyi olduğu gibi vasfetmek gerekiyor. Eğer istersen meşhur Molla Nasreddin Efendi'ye de, bu garip sözler umumen senin midir? Elbette sana diyecektir, şu sözler ciltleri dolduruyor, epeyce ömür ister. Zira bütün sözlerim nevadirden değildir. Bütün sözlerim enteresan ve fıkra değildir. Ben hocayım. Onların zekatını da bana verseler, benimle ilgili anlatılan latifelerin 40'ta birini bana verseler razıyım ve kafidir. Fazlasını istemem. Zira zarafetimi tabilikten çıkarıp tasannuğa kalbeder. Benim zarafetimi ve latifelerimi doğallıktan çıkarıp, tabilikten çıkarıp sunniliğe değiştirir. Halbuki ben her insan gibi doğal bir hayat yaşadım ve fıtri bir hayat yaşadım. Benim bu zarafetimi fıtrilikten çıkarıp yapmacıklığa değiştirir. Bu bana, benim fıkralarıma yapılan ilaveler beni sünni hale getirir.
Yahu bu kökten hurafat ve mevzuat biter ve tenebbüt eder ve doğru şeyin kuvvetini bitirir. Şimdi burada işte böyle bir kök olursa, yani şöhret insanın malı olmayan insana mal ederse ve gerçek olduğu gibi anlatılmazsa, abartılarak, mübalağa yapılarak anlatılırsa o zaman böyle bir kökten ne çıkar? Hurafeler ve mevzuat, uydurmalar çıkar. Hem hurafeler hem uydurma şeyler, mevzuat çıkar ve yeşerir ve gelişir ve tenebbüt eder. Ve gelişir ve yeşerir. Hurafeler ve uydurma şeyler gelişir. Ve bu şey sonuç olarak neye yol açar? Doğru şeyin de kuvvetini bitirir. Doğru şeyin de kuvvetini bitirir. Artık doğru olan şeylere de insanların güvenleri kalmaz, bilim adamlarının güvenleri kalmaz. Doğru şeyin de kuvvetini bitirir. Böyle bir davranış tarzı. Hatime, İhsan-ı ilahiden fazla ihsan, ihsan değildir. Evet, ihsan-ı ilahiden fazla ihsan, ihsan değildir. Kader ilahi, Cenab-ı Allah herkese bir şey takdir etmiş. Onun üzerine bir marifet, bir kabiliyet, bir yetenek bahşetmiş her bir insana. O her bir insanın yeteneği neyse o kadar anlatmak gerekir. Onun üzerine bir şey ilave etmeye kalktığımız zaman Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği o takdirlere biz o mevcut durumu biz yeterli görmemiş oluyoruz ki bir şey ekleme ihtiyacı duymuş oluyoruz. Yani ihsan-ı ilahiden fazla ihsanda bulunmak istemiş oluyoruz böyle bir davranışla. Onun için insanlar olduğu gibi vasfetmeliyiz. İhsan-ı ilahiden fazla ihsan, ihsan değildir. Bir tane hakikat bir harman yalana, hayalata müreccahtır. Bir harman hayallere tercih edilir. Bir hakikat tanesi, bir gram hakikat, binler bir harman hayallere müreccahtır. İhsan-ı ilahi ile tavsifte kanaat etmek farzdır. Cenab-ı Allah'ın ihsanıyla ne kadar ihsan etmişse o kadar o şekilde anlatmak ve onunla kanaat etmek farzdır. Cemiyete dahil olan cemiyetin nizamını ihlal etmemek gerektir. Evet, cemiyete dahil olan cemiyetin nizamını ihlal etmemek gerektir. Bir şeyin şerefi neslinde değildir, zatındadır. Evet. Bir şeyin aslını gösteren semeresidir.
Bir ağacı bile gösteren meyvesidir. Meyvesi nasılsa ağaç öyledir. Birinin malına başka mal velev kıymetli de olsa karışırsa malını kıymetsiz ettiği gibi haczetmesine dahi sebep olur. Şimdi bu noktalara istinaden derim ki, evet, bu noktalara istinaden derim ki sonuca bağlayacak şimdi. Tergip veya terhip için avamperestane terviç ve teşvik ile bazı ehadisi mevzuayı İbn Abbas gibi zatlara isnat etmek büyük bir cehalettir. Tergip veya terhip için, yani bir İslami bir konuda insanları İslami bir konuya teşvik etmek için veyahut da İslam'ın hoş görmediği bir şeyden de insanları kaçındırmak için avamperestane terviç etmek, güzel şeye avamperestane insanları terviç etmek, ölçüsüzce o şeyi methetmek ve teşvik etmek ve bazı ehadisi mevzuayı da İbn Abbas gibi zatlara isnat etmek, bazı uydurma hadisleri de insanlar kabul etsin diye İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir diye İbn Abbas'a isnat etmek büyük bir cehalettir. Evet, hak müstanidir. Hak zengindir. Hakkın gönlü toktur. Hakikat ise zengindir. Tenvir kuluba ziyaları kafidir. Hakikatin kalpleri aydınlatmaya ışıkları kafidir. Hakikatin ışıkları insanların kalplerini aydınlatmak için kafidir. Müfessir Kur'an olan ehadis-i sahiha bize kifayet eder. Ehadis-i sahiha nedir? Müfessir Kur'an'dır aynı zamanda. Kur'an'ı tefsir eden sözleridir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisleri Kur'an'ın aynı zamanda tefsirlerdir. Müfessir Kur'an olan ehadis-i sahiha bize kifayet eder, bize kafi gelir. Bu ehadis-i sahiha bize kafi gelir ve mantığın mizanıyla tartılmış olan tevarih-i sahihaya kanaat ederiz. Bir de mantığın mizanıyla tartılmış olan tevarih-i sahihaya, gerçek tarihlere ve maalesef bu gerçek tarihlere her zaman için ihtiyacımız var. Tarihlere bine bin katılarak anlatılmaktadır. Tartışılmaz insanlar, tartışılmaz tarihi insanlar olarak bir kısım insanlar vasfedilmektedir. Hatasız insanlar olarak vasfedilmektedir. Hep yaptığı iyi şeyler anlatılmakta. Tarihi şahsiyetlerin yaptıkları yanlış şeyler hiç anlatılmamakta ve hep gizlenmektedir. Onun için mantığın mizanıyla tartılmış olan tevarih-i sahihaya, gerçek tarihlere biz kanaat ederiz. El Fatiha. Allah'ım.